F9. Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet BALCI.
Bugün balcılık yapacağız. Mehmet bize balcılığı öğretecek.
Evet, bugün balcılık yapacağız. Hoş geldin doktor.
Balcılığı öğretecek Mehmet. Hoş bulduk.
Aslında bu son bölümün bir önceki bölüm ama biz son bölümü önceden çektik.
Bugün <laughs> son.
Onu editleyeceğim.
Evet.
Yani creative modları yaptık ama balcılığa girmemiz gerekiyormuş. O yüzden
Görev kitabını göster hatta istiyorsan nerede kaldı.
baksana şuna, deli gibi creative modlar falan da deli gibi dönüyorlar burada.
<laughs> Ha. Normalde siz en son Chaos Guardian kestiğimizi mi görecektiniz öyle şeydi? <laughs>
Evet. Her şeyi yaptık. Bir şunun ikisi kaldı. Şimdi
Ha, 1-2 bitti şu an. 1-2 full bitirdik.
aynen 1-2 bitti full. Bütün görevler okey. 3'te de arıcılık kaldı. Şimdi arıcılıkta nereye gideceğiz dayı? Önce ne yapmamız lazım?
<clears throat> En baştan başlayak olmadı.
Beehive'ları mı yapmak lazım bence?
Yok önce bir Soulless Egg'ten yapak. Soulless Egg var ya.
Hangisi?
Tikli. Ben ondan bir tane kullanmıştım. Ha, ondan yapmamız lazım bir tane.
Soulless Egg.
O, onu çoğaltmak lazım. Onun EMC'si yoktu çünkü.
Hemen bakıyorum.
Ben bir tane yapıp geçmiştim direkt onları çünkü.
Soul Remover. Metallurgic Infuse'la Mob Tool açacakmışız. Bu mob'u da kopyalayalım gitsin sınırsız. Redstone olan hangisi? Boş, boş, boş. Redstone. Bas zamanı.
Yetmedi.
Böyle birazcık kopyalıyoruz. Sistemimiz sınırsız. Artık her şeyimiz sınırsız. Bunları en son yapacağız. Şimdi buna geçelim.
En son kreatifleri yapıyordu en son. Ondan da sınırsız çoğalt. Şimdi bundan bayağı kullanacağız çünkü.
<clears throat> Evet, iki stekte üstüme aldım. Evet, sıradaki.
Sıradaki şimdi şu sol taraftan başlayabiliriz. Sol baştan başlayak.
En soldan.
Ha, en sol baştan başlayak. Mesela Platinum Spam diyor.
Platinum. Bunun için Induction Smelter lazımmış. Yapabiliyoruz mu? Yok. Sand'imiz yok. Blast Furnace'imiz yok.
Sistemde var direkt. Sistemden al. Sistemde ben yapmıştım da sen birileri sökmüş o cihazları.
Yok yok. Sıfırını yaptım hemen 2 dakikada ya. Gördüğün gibi sınırsız EMC'm geliyor yani. Quatrilyonum oldu şu an.
Bana da geliyor.
<laughs>
Vay, deli gibi geliyor.
Deli gibi, deli gibi. Şimdi enerjimiz de sınırsız olduğu için şuraya koyalım. Yumurtanın yanına ne koyacaktık? Platinyum mu?
Platinyum.
Aynen.
Ha.
Platinyum ingotumuz var mı sistemde? Platinyum ingot 10 tane varmış. Hadi çoğaltalım. Lan yan yana duruyor mu zaten, varmış burada bir tane aynısından. Lan.
<laughs> Adam almamış.
Evet, platinyum spawn egg'im hazır.
Hazır olan şeyleri çoğalt alt sistemi. Çoğalt çoğalt alt sistemi. Sonra arı lazım olunca şey yaparız, çıkartırız. Şimdi ilk Emerald arısından yapabileceğimiz arılara bakalım.
200 tane çoğalttım.
Şimdi bir tane de alüminyum yap. Yanına bir alüminyum blok koyacağım.
Alo.
Aynı şekilde.
Alüminyum ingot mu? Ha, yerleri niye kırıyor?
Çimen yapmak lazım ya yere.
Öyle. Diyorum bu kadar. Çiftleşmiyor bunlar.
Yeni mi çiftleştirmiştim?
Lan yumurtayı yeni çıkardım. Çiçek veriyor mu almıyorlar.
Bakalım bir. Ne arısı yapmaya çalışıyorsun?
Blaze.
Ne?
Blaze. Şimdi Blaze arısı yapacağız. Blaze arısı için bize Redstone Pigman lazım. Tamam mı?
Ses geliyor.
He?
Ses geliyor. Ne oldu lan, bunlar bir şey yaptı.
Arayı dolduruyorlar.
Aa, burayı durdular. Aa bak böyle bir şeyler geldi.
İşte onları çoğaltacağız makasla kesip.
Cobblestone. Harbiden.
İşte bunun Blaze'inden yapmamız lazım. Görev için.
Nether'la gold var mı bizde?
Gold arısı için copper'la cobblestone birleştirmek lazım.
Nether.
Yok.
Nerede star var? Bu.
Copper arısı için de nikelle taşı.
Burada copper.
Demirle şey lazım.
Çiftleşmiyorlar işte. Çiçekli saatlik yaptım olmadı.
Demirle cobble. Dur şu şeylerde mi birleştireceğiz acaba? Şu sağ tarafta bir şey yaptı ya. Konfirge monfirge var ya sağ taraftaki bunlarda mı? Centrifuge var.
Bilmiyorum ki.
Şu evlerde,
Centrifuge'ler eritmek için.
şu evlerde herhalde ya. Şu ev yapıyoruz ya. İşte biz için de normal arı bal çıkartmaya çalışıyorum. Bal çıkartırsak centrifuge yapabileceğiz. Centrifuge yaptıktan sonrası kolay.
<clears throat> Bu makine nasıl çalışıyor? Manuel.
İşte içine normal şey atınca kol çevireceğiz herhalde. O çalışmıyor şu anda.
Kol dönmüyor ki.
İşte şey olmadığı için diyorum. Yap, sen yapıyorsun işte.
Ha, ben yapabiliyorum.
İçine kömürdü ya, kömürden dolayı çalışmıyordu.
Oley.
Onun otomatiğinden yaptı. Otomatiğinden şey yapıp kullanak.
Ha, sana otomatik. O lazım. O zaman öyle bir şey olsa.
Olur mu? Ha bak taşıyor. Taş çıkarttın sen gene taş.
Taşla taşı çiftleştirdik. Anlatmaya çalıştığım olay bu.
Tamam bir taşla taşı birleş çiftleştirmeyeceksin işte. Taşa taş vereceğim. Demire demir vereceğim. Bunlar çiftleşecek birbiri, anladın? Ha, baktık oldu bir tane görev.
Çiftleştirdik.
Kapıra baktık. Kapıra baktık.
<laughs>
Kapıra bakma görevi.
O muydu böyle? Kapına bak mıydı öyle?
Ha, ha.
Şimdi Cinnabar'a cobblestone birleştirip redstone yapacağız. Şimdi bu pigman, bu redstone. Pigman'e 6 nugget veriyorum. Tamam, redstone'a bastın mı?
Sak.
Redstone şimdi kaldırıyorum birini. Bunu kaldırdım. Şimdi bir daha. Pigman, redstone. Redstone aldım. Steel.
Ha.
Diğeri kaçtı.
Kaçtı diğeri.
Orası neresi lan? Neden ki oraya?
Adamın yaptığı gibi uzun yol mu yapacağız acaba? Sen çok aşağı koydun ya.
Ne bileyim.
O neymiş? O ne glass mı? O içinden geçebiliyor herhalde bu adamın yaptığı şeyler. Neymiş lan blok?
Biz geçebiliriz, arı geçemiyor.
Ha,
<laughs>
İyiymiş bu olay.
Adam da gördüm, çaktırma.
Videodan gördüm.
<laughs>
Ben de gördüm de. <laughs> Bakmadım bile ismine. Nerede yapıyor? Bütün araları yapmaya çalışıyor da. Bir tek şey değil ki anasını.
Bir de kapının dibinde yapmaya çalışıyor. Yani arkasında blok şey yapıyordu, bal. Hadi onu da koyalım.
Aha oldu oldu.
Aa çıkmış lan.
<laughs>
Olmuş. Aa bu şey silinmiş ama bak.
Ne?
Barel silinmiş. Bak şuraya barel koyduğunda barel silinmiş.
Demek ki blok değil, şey, bunu değil bloğu yemeleri gerekiyormuş. Değil mi?
Ha.
Barel yanına koyacağız, onu yaparken onu yiyecekler diye.
Ha, 7 5 dur şunu da çoğaltak.
Ben adamdan daha iyi biliyorum kardeşim. Ha, bitti mi arıcılık taşında?
Ha, bitmiş olması lazım. Vay amına koyayım, şu şeyler çantalar tek tek geliyor şöyle.
1, 2 bitti, 3 bitti. Çalı işlemleri Creative'den sonra yapacağız.
Evet.
At direkt yere gitsin. Kopyalamayı çözdük. Bir box'a koyunca direkt kopyalanıyor. Aa, sana radyoaktif arı. Çıs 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 çıs.
Koydum. Dikkat et ya. <laughs> Sen de yeşile dönme.
Boom.
Bitti mi şimdi komple ağaç?
Hı hı.
Tier 3'te bitirdik mi yani şimdi?
Bitti. Arıcılık bitti. Şimdi bu arıcılık bölümü olacak. Ben bunun ikisini arıcılık 1-2 yazacağım.
Evet.
Evet. Arıcılığın sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kreatif bölümünü birazdan çekeceğiz. Onu da bitireceğiz. Kendinize iyi bakın. Ne oldu? Kardeşim niye arı gibi sokuyor? <laughs> Bye bye.
Bay bay. <laughs>